Çarşamba günü 1'de İbrahim Hacı Osmanoğlu, Ali Koç ve Dursun Özbek'i davet etti. Muhtemelen bu derbinin yabancı olacağını, yabancı olması gerektiğini söyleyecek ve Futbol Federasyonu hazırlıklarını falan tamamlamıştır. Hakem de muhtemelen bellidir. Bu derbinin hakemi yabancı olmalı. Bu derbinin hakemi yerli olursa bu derbiyi kaldıramaz. İki camiayı da mutlu edemezsin. En azından yabancı bir hakem gelirse yapmış olduğu hatalarda bir art niyet aramayız. Aramamaya çalışırız. Onun için her iki camia da kafasını rahat ettirsin. Futbol Federasyonu da kafasını rahat ettirmek istiyor. Derbinin hakemi muhtemelen %99 yabancı olacak. Bir ihtimal Türk olması. Bir ihtimal. O da bir yerden bir talimat gelirse, bir şey gelirse Türk olursa. Ama onun dışında %99,5 derbinin hakemi yabancı olacak. VAR'da, AVAR'da. Hepsi yabancı olacak.